yirmi Şubat iki bin yirmi iki Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Şu kahvemden bir fırt alayım müsaade ederseniz. Umarım pazarınız güzel geçmiştir. Hafta sonunuz güzel geçmiştir arkadaşlar. Şimdi ben dipteki odaya geçtim. Bugün pazar, ev dolu. Salonda dolu. Şu ışık bilgisayarın ekranına çarpıyor. Ben onu sesli gazeteye başlamadan hemen yönünü değiştireyim. O zaman ben sesli gazeteye geçeyim. Siz de çay, çorba, fındık fıstık getirin de hadi birlikte şu haberlere bakalım canlarım benim. Madem öyle en taze haberlerden başlayalım arkadaşlar. Çok alengirlikli bir sesli gazete olmayacak. Hard haberlerden ziyade biraz soft haberleri aldım ki yani pazar günü biraz kafamızı dinleyelim. İlk gördüğüm haber Numan Kudurmuş haberi. Numan Kudurmuş Kilis'e gitmiş, Kilis'te kudurmuş. Diyor ki Türkiye dışarıda dolar dilenen ülke asla olmayacak diyor. Yani dolar olmasa euro oluyor mu yani? Euro dilenince dolar dilenmeyen bir ülke oluyorsun. Bak o da çok mantıklı. Zaten artık Türkiye'nin yurt dışında dolar dilenmesine gerek yok. Onları yurt içine çağırıyor. Büyük devlet ya ayağına çağırıyor. Ayağına çağırmışken dileniyor. Hani çay içmeye evine birini çağırırsın. Tam böyle ambiyans, atmosfer güzel bir yere gelir, para istersin. Mustafa abi ya bir beş bin liram var mı filan gibi. Ona geliyor. Zaten artık ne yurt içi ne yurt dışına para istemesine de gerek yok. Artık paralar suyunu çektikçe Türkiye'de A K P kendi vatandaşının yastık altındaki altınlarına, bankadaki üç beş kuruş parasına göz dikmiş durumda. Onu da geçtim, yardım paralarına çöküyor adamlar. Geçen vardı ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin altı nokta iki milyon. Şimdi bunlar kafayı çalıştırıyor olan biz yardım topladığımızda toplayamıyoruz. Bizim A K P'liler bile bize bir yardım gönderecekken hani İ B A N M İ B A N verdiler ya bunlar. Gönderirken bile elleri gitmiyor. Çünkü bizim nasıl hırsız olduğumuzu en iyi bizim kendi bize oy verenlerimiz biliyor diye. Muhaliflerden de toplayamayacağımıza göre biz en iyisi muhaliflerin hazır topladıkları paralara çökelim diyorlar. Çökmüşlerdi. Do- söylediği doğru yani, nispeten artık dolar dilenmiyor. Zaten kimse de güvenmediği için vermiyor buna. Sadece karşılığında bir şey ipotek ederlerse ülkede bulunan Aselsan'dır, şudur budur, o zaman ancak para verip, yani tefecilerin eline düştü Türkiye. Sezen Aksu'ya yönelik tehditleriyle gündeme gelen Milli Bela Hareketi'nin Cizre Şube Başkanı Halit Barkın, işe yerleştirme vaadiyle yöre halkını beş milyon T L dolandırarak kayıplara karıştı.
Bunda bir sorun yok. A K P Türkiye'sinde çok normal bir şey. Bir dolandırıcılık. Çok normal. Sorun o değil. Ama burada eğlenceli olan bir taraf var arkadaşlar. Bu Halit Barkın denen dolandırıcı adamın kiminle fotosu çıkabilir? Kiminle selfie çektirmiştir? <laughs> Elbette tabii ki tabii ki Gestapo şefiyle. Yani Gestapo şefine bence önceden şöyle bir şey yapmıştır o. Ee, sayın işte Gestapo şefim, ben bir dolandırıcılık işine girmek istiyorum. Yani sizinle bir selfie çektirebilir miyiz falan diye. Belki o güne kadar Gestapo şefi çektirmeyi reddediyordu. Dolandırıcılıksa o zaman bir çektirelim falan, yani benim bütün suçlularla zaten bir selfie'm vardır. Senle de bir çektirelim artık falan <laughs> demiş olabilir. Gestapo şefinin de her suçluyla olduğu gibi beş milyon dolandıran adamla Cizre Şube Başkanı'yla Halit Barkın'la fotoğrafını görüyoruz arkadaşlar. Adam diyordu ya bu ya ben her benimle fotoğraf çektirmek isteyenin G B T'sine mi bakıyorum falan diyordu yani. Ya kardeşim bak demiyoruz da yani seninle fotoğraf çektirmek isteyen yüz kişinin doksan beşi suçlu oluyorsa ya burada bir, bir şey vardır yani. Hani bir tanesi çıksa tamam dersin bu ya. A K P'li Özlem Zengin. Hey gidi hey Özlem Zengin çok uzun zamandır yoktu. Bu öyle bir mizojin kadın ki bu Özlem Zengin. A K P'nin erkeklerinden bile fazla kadın düşmanı bir kadın. Acayip bir şey. Çıplak aramalar olduğunda burada haberlerini yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi bu kadın e, P R çalışması yapıyor partisi için. Partisinin ne kadar hümanist bir parti olduğunu falan göstermeye çalışıyor galiba. AK Parti'nin bir milletvekili ölmüş arkadaşlar. Kahramanmaraş milletvekiliymiş. AK Parti'nin otobüsle meclise gelip giden bir milletvekili var. Vefat ettiği gece bunu öğrendik diyor. Keşke öğrendiğin şeyi hiç söylemeseydin. Ölmüş ya adam, badem gözlü olmuş. Şimdi bunlar da çok iyi biliyor lan, biz de A K P'nin içinde belediye otobüsüne binecek adam mı var ya? Lan biz makam araçları için birbirimizi yiyoruz. Yani aman işte Audi olmasın, B M W'nin işte Mercedes'in en üst modeli olsun. Bunun için devleti soyuyoruz. Devletten Bursa'da altında milyonları höpletiyoruz. Yani A K P'nin içinde olmayacak bir şey. Biz bile hayret ettik A K P'li olarak. Bir A K P'li milletvekili nasıl otobüsle gelip gider diye kendileri bile hayret etmiş ve bu hayreti gizleyemiyorlar. Ama bunu sanki bir P R çalışması gibi. E başka bir tane göster. Bilmiyoruz, tanımıyoruz adamı. Olabilir yani. Otobüsle gelip gidiyormuş. Zaten olması gereken o. Sen nasıl gelip gidiyorsun iş yerine? Kaç tane evin var, kaç tane araban var? Tüm A K P'lere soralım yani. Kaç tanesi otobüse binmiş?
Tarkan tabii şarkısının üzerinden arkadaşlar hani yankıları sürüyor. Ee, işte A K P'li tayfadan filan şeyler gelmeye başladı. O bir tane neydi lan o, bir troll vardı, bir kadın. Yani böyle çok bir modern bir görüntüsü var. Kadının adı Büşra Dede, Büşra Dede. Onun da demin geldi düştü önüme. Video çekmiş ona da. Bu kadın e, nasıl, nasıl bir şarkı o kardeşim ya bilmem ne filan. En sonunda da şarkı görmek istiyorsanız alın size dombrayla bitiriyor, tamam mı? Dombrayla bitiriyor, tam bir troll. Lan Tarkan'ı eleştiriyorsunuz. Tarkan en azından o şarkıyı kendisi yazmış. Sizin Türgev için yazdığınız şarkı, türkü, marş neyse onu bile düşman olduğunuz grup yorumdan çalmışsınız. Dombra dediğin şey kendi eseriniz değil. Hiçbir şey yani her şeyi çalıyorlar. Her şeyi çalmışsınız. Size ait bir üretim yok. Bir de çıkmış orada bu Büşra Dede denen o troll şeyi eleştiriyor. Tarkan'ı eleştiriyor falan orada saçma sapan hareketlerle. Tabii Tarkan bu arada şey demiş ya, ben onu o Covid döneminde falan yazmıştım yani. Öyle siyasi bir şeyi falan yok, gerekçesi yok bu şarkının falan diye. Öyledir tabii, biz öyle olmuştur da biz böyle dinleyince böyle anlaşılıyor. Güzel oluyor yani muhalifler olarak. Şimdi tabii muhalifler bunu çok beğenmediler. Demet Akalın, <laughs> Demet Akalın demiş ki Tarkan'ın şarkısını işte tweetleşiyorlar işte. Beğenmemiş yani, tamam kardeşim bu ya öyle cıstak cıstak şarkı mı olur? Sanki kendisi şey Sufi anasını satayım. Böyle Mevlevi'den filan parçalar okuyor da <laughs> beğenmemiş, çok cıstak cıstak bulmuş filan. En tuhaf tepkiyi de Ahmet Hakan Yavşak'a vermiş. Ahmet Hakan diyor ki bir popstardan Che Guevara çıkaran çok acayip bir iklimin içine düşmüş, düşmüş durumdayız diyor. Tamam, haklı olabilirsin. Yani bir popçudan bir Che Guevara çıkmaz, çıkartılamaz. Ama senin gibi kendini, yani senin gibi bir yavşaktan da gazeteci çıkmaz. Aynı şey. Yani insanlar senin gazeteci olduğunu sanıyor. Gazeteci olduğuna inandırılan bir kitle var. Hayır, onu bırak. <laughs> Devletin başındaki adama kurtarıcı, peygamber, Allah gözüyle bakılıyor ülkede ya. A K P'liler yapıyor bunu. Kimsenin Tarkan'a, Che Guevara gözüyle baktığı yok. Eğlendi. Geçti gitti, unutacak millet. Bitti gitti yani. Ne, ne, ne yani? Senin rahatsızlığın nedir? Aziz Sancar. Garibim ya. Bu Aziz Sancar e, kırık Türkçesiyle ki normal çok uzun yıllardır Amerika'da adam. Adamı maymun ettiler. Bence adam bak bir, bir bilim adamı. Bunda bir sorun yok. Bilimine diyecek hiçbir şey yok ama saf bir adam. Çok saf bir adam. A K P bunu işte P R yapmak için kullanıyor ama farkında değil. Bunu çağırıyor. Buna bu saf olduğu için Sayın Sancar şimdi şunları şunları söyler misiniz? Gençlerimiz işte bu ülkede kalsın da gitmesinler, terk etmesinler bu ülkeyi falan diye.
Türkiye'nin dinamiklerini de bilmediği için bu adam uzun yıllardır Amerika'da yaşıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi konuşuyor. Mesela sorsan Türkiye'de bir K Y K'lı bilmez mesela. K Y K mı o ne filan der yani. Adam şey diyor yani işte Türkiye'de çok iyi üniversiteler var. Türkler bu ülkede kalsın. Türk öğrenciler, gençler bu ülkede kalsın. Gitmesinler yurt dışına filan diyor. Bilmiyorum çocukları filan var mı mesela. Çocukları varsa eğer o çocuklarını Türkiye'ye üniversite eğitimi almaya falan göndermiş mi bilmiyorum. Belki de göndermiştir de sanmıyorum. Bilen varsa yazsın arkadaşlar yorumlara. Orada işte konuşuyor. Bugün şunu öğrendim ki Türkiye'de liyakat var. Yani kendisine verilen, gösterilen hürmeti bir liyakat olarak görüyor. Hayır, seni adamlar kullanıyor Sancar amca. Yani bunu bir anla. Bu yaşımda hala Türk bilim insanları yetiştirmeye çalışacağım. Böylelikle Türkiye'ye, Türk dünyasına inşallah borcumu öderim. Senin bir borcun yok. Niye kendini borçlu hissediyorsun ki? Ya sen bir bilim adamısın. Yani <laughs> insanların sana borcu olması lazım. Yani Türkiye'de bilim hayatını devam ettirseydin sence Nobel ödülü alabilecek bir seviyeye erişebilir miydin? Belki de hapiste olacaktın yani. Ya saf, bence kesinlikle saf bir adam. Ondan dolayı A K P bunu kullanıyor. Ukrayna'dan MİT operasyonuyla getirildiği öne sürülen eski özel harekatçı Nuri Gökhan Bozkır, geçenlerde yapmıştık haberini, İtirafçı olmuş. iki bin iki yılında öldürülen doçent doktor Necip Hablemitoğlu cinayetinden Özel Kuvvetler Komutanlığı çıktı. Bozkır o dönem albay rütbesindeki Levent Göktaş'ın adını verdi. FETÖ'dür ya. Şimdi Levent Göktaş'tır bilmem nedir falan karıştırmayalım. Biz onun FETÖ olduğuna inanmak istiyoruz. FETÖ'nün bütün cinayetleri Türkiye'de Hrant Dink'tir, şudur budur, Uğur Mumcu hepsini işlediğine inanmak istiyoruz. Şimdi sen aklımızı bulandırma bizim lütfen. Enerji Bakanı dönmez. Ulan adamlar iki haftadır aynı yalanı tekrar edip duruyorlar. Aynı işte Goebbels'in söylediği gibi bakanından milletvekiline, ümmetinin liderinden bilmem en adi muhtarına kadar. Yok işte elektrik fiyatları bizim yüzümüzden değil dünya piyasalarından kaynaklanıyor. Yok işte elektrik fiyatlarında, enerji fiyatlarında dünyanın en ucuz ülkelerinden birisiyiz. Yok işte elektrik konusunda biz vatandaşımıza hükümet olarak çok ciddi destekler veriyoruz. Lan oğlum kazığı öyle bir çakmışsın ki vatandaşa. Sen bir fakir görsen, fakirin yirmi liralık, sallıyorum yirmi liralık bir ayakkabı ihtiyacı olsa, sen desen ki fakire ben sana on beş lira veriyorum, bunun on beş lirasını ben karşılıyorum. Ulan o fakir onu yine alamaz çünkü o fakirin onu tamamlayacak beş lirası bile yok. Böyle bir Türkiye yaratmışsınız. Hala böyle mangalda kül bırakmıyorlar. Adam diyor ki vatandaşlarımızın neredeyse üçte ikisi hiç iki yüz on kilowatt saati aşmadan indirimli tarafta kalmış oldu diyor. Üçte ikisi değil, üçte biri. Ulan sen üçte ikisi o işte yardım yaptığınızı iddia ediyorsunuz filan. Ki elektrik şirketlerinin başındaki adamların hepsi hemen hemen sizin oligarklarınız.
Öyle bir şey yapsanız, yani öyle gerçekten söyledikleri gibi bir destek verseler bütün elektrik şirketleri iflas eder. Odun Bakanı Pakdemirli. Şimdi bir icraatları yok bu adamların. Özellikle Odun Bakanlığı'nın hiçbir icraatı yok. Yani yapması gereken en basit işlemi bile, yangın söndürme uçaklarını bile tamir etmekten aciz bir bakanlık. Türkiye'de tarım üretimi o kadar düşmüş, çiftçi o kadar borçlanmış ki artık Türkiye dışarıdan, Türkiye'de yetişen en önemli ürünleri bile dışarıdan alır hale gelmiş yani. Düşün, öyle rezil bir durumda. Bunlar da bizim bir icraatımız yok, bari bir icraat yapıyormuş gibi görünelim, bir şeyler anlatalım diye. Çıkmış diyor ki bu bakan Pakdemirli, seksen bir ilde millet ormanları tesis edeceğiz. <laughs> Millet ormanı, millet kıraathanesi, millet bahçesi, millet bilmem nesi, millet berberi, millet kasabı. Bu ne lan millet, millet, millet. Hayır, bir de sanki fidan dikmeyle birdenbire ekosistemi koruyacağını filan zannediyor. Ulan senin diktiğin fidan yüz yıl sonra orada orman olur yani, yüz yıl. Yani Türkiye'yi öyle bir yere getirdiniz ki Türkiye'nin acil olarak başka şeyler yapması lazım. Sen yine fidanını dik. Hatta senden fidan dikmeni de istemiyoruz biz ya. Yani normal Türkiye'nin hali hazırdaki mevcut ormanlarını koruyun diyeceğim. Onu da yapmıyorlar. Ya ne bileyim, Kaza, Kaz Dağları'ndaki işte o ağaçları peşkeş çekmeyin. Karadeniz ormanları, Katarlara işte bir şey yaptırmak için oraları peşkeş çekmeyin. En azından yangın söndürme uçaklarını falan hani biraz tamir mamir edin. Çok paranız var ya, biz dünyanın gelişme, yani en gelişme gösteren ülkesiyiz neyse artık. Bir numarayız, birincilikteyiz falan diyorsunuz ya. En azından onları tamir edin de var olan ormanlarımız yanmasın ya. A K P'li Mehmet Özhaseki, C H P kazandığı belediyeleri yirmi sekiz yıl geriye götürdü saymış. bir, iki, üç, dört, yirmi yedi, yirmi sekizdi. Ne, neye göre bunu yirmi sekiz yıl geri götürmüş? Ulan belediyenin yaptığı bir şeye müsaade etmiyorsunuz. Adamlar ucuz ekmek satıyor, ona müsaade etmiyorsunuz. Para toplamaya çalışıyor, fakir fukaraya yardım etmek için ona, ona müsaade etmiyorsunuz. Sadece kendiniz toplamak istiyorsunuz. Kendiniz topladıklarınızı bile Kızılay Mızılay aracılığıyla. Çünkü siz bir paravan kurumsunuz. Paravan siyasi parti görünümlü örgüt, çete. Kızılay'ın bile parasını kendinize aktarıyorsunuz. yirmi sekiz yıl geriye mi götürmüş? Sanki yirmi sekiz yıl ülkeyi yönetmiyorlar. Tüm belediyelerin elindeki bu e, Turizm Bakanlığı'na falan verdiler ya şimdi o işte İstanbul'daki mesela işte tarihi konaklar bilmem neler falan, onların işletmesini bile kendileri aldılar bu adamlar sırf belediye yapmasın diye. Belediyeyi kaybettiğiniz için Belediyeye düşmansınız. İnsanlara düşmansınız. Çıkmış yirmi sekiz yıl geriye. Ulan sizin sayenizde ülke yüz yıl geriye gitmiş. yüz yıl yine iyi ya. Vallahi yüz yıl yine iyi. Yani Türkiye'deki hukuk sistemini, bu A K P'nin getirdiği hukuku gördüğün zaman yüzde Ortaçağ Avrupa'sı ya. Vallahi billahi Ortaçağ Avrupa'sı. yirmi sekiz yıl geriye gitmiş. Ulan bir de yaptığınızı anlatın ya. Yaptığınız şeyleri anlatın. Yok yaptığınız bir şey. Anca millete bok atarak böyle işte onlar şunu yaptı, bunu yaptı, şunu yapamadılar. Sen ne yaptın? Aziz Sancar işte demin dediğim haberi aşağıda kalmış. Bazı anne babalardan biliyorum çocuklarını illa dış ülkelere göndermek istiyorlar. Türkiye'de çok güzel üniversitelerimiz var. Çok iyi eğitim alabilirsiniz demiş. Sen bir bilim adamı olarak Türkiye'de bir üniversitede bir şey olsan, hoca olsan yani. Ne kadar durabilirsin lan? Geçen bir tanesi yazmış Twitter'da. Doktor, yeni doktor. Lan diyor, hastanede diyor eko cihazı yok diyor. Kardiyolog, yeni bir doktor. Eko cihazı yok diyor. Yani istediğimiz hiçbir şey temin edilmiyor diyor hastanede. Yani bu şartlar altında nasıl çalışabiliriz? Şeyleri geçtim, doktorların işte Türkiye'de uğradığı bu saldırılar, şunlar bunlar, onları geçtim. Yani bir akademisyenin, bir bilim adamının, bir doktorun, bir mühendisin elinde imkanlar yok. Tek imkanlar bunlara aktarılıyor. TÜİK şu C H P'lerin bir zamanlar kapısına kadar gidip içeriye alınmadığı, daha sonra <laughs> kapısına zincir vurulan kurumdu değil mi? Çok enteresan bir araştırma yapmış arkadaşlar. Bu araştırma yaşam memnuniyeti anketi. Vallahi çok enteresan bir araştırma. Çok enteresan da sonuçlar çıkmış. Tabii farklı kategorilere göre yapılmış. Yaş grupları, mesleki gruplar, eğitim düzeyleri vesaire vesaire. Ee, bu bu ankete katılanlar içerisinde arkadaşlar en yüksek mutluluk oranı kimlerde görülmüş olabilir? Tabii ki bir okul bitirmeyenlerde görülmüş. Ankete katılan ilkokul mezunlarının yüzde elli dört nokta dördü ki diğer eğitim gruplarına göre, eğitim düzeyi gruplarına göre en yüksek mutluluk oranına sahipler. Demişler ki biz çok mutluyuz. Ülkede ekonomi süper, eğitim süper, sağlık şahane demişler arkadaşlar. Bir laf vardır ya, cehalet erdemdir diye. Şimdi bu adamların hangi partiye oy verdiğini az çok tahmin edebiliyoruz değil mi? Cahil için en kötü şey bilgidir. Çünkü bilgi cahili rahatsız edici bir kaygı verir. Bilgi kaygı verir. Çünkü insan bildikçe bildiği şeyin sorumlusu olur. Şimdi cahilin bir konfor zonu var. O konfor bölgesinden çıkmak istemez. Eğer bilirse onun sorumluluğunu da üstüne alacak. Bilgiden uzak durur. Cahil mesela daha iyi bir yaşam kalitesi görmediği için işte gündelik işte ekmek, soğan, işte simit alabildiği zaman mutlu olur bununla. İşte onun için tatil yapabilmek, kayak yapabilmek, iyi bir arabaya binebilmek, bunlar lüks şeylerdir.
Hani şu A K P'lerin bir zamanlar çıkıp e, şey diyorlar, diyenler çok çıkmıştı yani. İşte eğitim düzeyi arttıkça e, ülkede oy oranımız düşüyor diye. Çünkü cahili manipüle etmek de çok kolay. Çok kolay. Onu din, diyanet, bayrak, ezan. Çünkü bilmiyor adam bir şey. Bir de din sosu kattığın zaman ooo çok iyi. Onun için bunları elinde, yani bu yüzde elli dört nokta dördü elinde tutan siyasi erk sürekli cehalet pompalamak zorunda onlara. Daha iyi şeyler isteyenleri, iyi bir yaşam kalitesi isteyenleri, çoluğunu çocuğunu daha iyi şartlarda yetiştirmek, büyütmek, okutmak isteyenleri düşmanlıkla hep itham ederek böyle onlara pompaladı bunları yıllar boyunca. Dolayısıyla Türkiye'de artık günümüzde A K P Türkiye'sinde cahil adam özgüvenli adam oldu. Bilen adam, akademisyenler, şunlar bunlar biliyorsunuz başlarına neler geldiğini. Bu insanlar Türkiye'de bunu hak etmiyorlar. İnsanlar daha iyi bir yaşam kalitesi hak ediyorlar dedikleri zaman <laughs> işte hapiste kimlerin olduğunu biliyoruz. Ne oldu bu adamlar? Vatan haini, düşman, şerefsiz, terörist, değil mi? Cahiller onun için bu kadar mutlular. Çünkü onlar kadar hiçbir zaman bilemeyecekler. Bir sorumlulukları yok. Neyse arkadaşlar, bitsin Sesli gazetemiz. Şunu da ekleyelim tabii ki, yani bu örneği mesela en çok şeyde görüyoruz. Ee, sosyal medyada bu işte röportaj, sokak röportajları var ya, bu sokak röportajlarında işte iki kelimeyi bir araya getiremeyen, öznesi yüklemi nesnesi olan tek bir cümle kuramayan, konuştuğu hiçbir şeyde bir argümanı olmayan adamları gördüğümüzde e, ve çılgın bir şekilde böyle A K P'yi destekleyen adamları gördüğümüzde bu sonucun ne kadar normal olduğunu da görüyoruz. Neyse arkadaşlar, bayağı bir uzun oldu, ben gideyim. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın canım arkadaşlarım. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Sağlık ve afiyetle.